Değerli dostlar, bugün son genel kurulumuzdan bu yana geçen 3 yıllık süreci değerlendirmek, bu süreçteki eksimizi, artımızı, doğrumuzu ve yanlışımızı belirlemek ve bu bilgiler ışığında önümüze hedefler koyup bir kez daha yeni bir yol haritası çizmek için toplandık. Bugün son derece yetersiz olmakla birlikte ne hak elde ettiysek, bugün hangi kazanımların sahibiysek biliyoruz ki hepsini de tırnaklarımızla kazıyarak, ağır bedeller ödeyerek alabildik. Bugün geldiğimiz noktaya baktığımızda tüm Belsen olarak 430'u aşkın belediyede toplu iş sözleşmesi imzaladığımızı görüyoruz. Bizler bir yandan bugün belirleyeceğimiz yeni hedeflere yürürken bir yandan da elde ettiğimiz kazanımlarımızı koruma sorumluluğu ile karşı karşıyayız. Değerli arkadaşlarım, ülkemiz çok önemli bir dönemden geçiyor. Ekonomik ve sosyal siyasal kriz derinleşiyor. Emeğiyle geçinenlerin yaşamı her geçen gün zorlaşıyor. İşçisi, köylüsü, memuru, esnafı gelecek kaygısı taşıyor. Ülkemizin bugünden içinden geçtiği dönemde bütün emekçilerin birlikte mücadele etmesinin zorunluluğu ortaya çıkıyor. Bütün emekçilerin yan yana, omuz omuza gelerek birleşik örgütlü mücadelesiyle bu kötü gidişata dur diyebiliriz. Kamu emekçilerinin 24 yıldır bedeller ödeyerek sürdürdüğü sendikal haklar ve özgürlükler mücadelesi sadece kendisi için mücadele değildir. Bu mücadele aynı zamanda yaşanılası bir gelecek kaygısı güdülmeyen bir ülke özlemi içindir. Bu mücadele aynı zamanda demokratikleşme mücadelesidir. Kamu emekçilerinin mücadelesi gündüzleri sömürülmeyen, geceleri aç yatılmayan bir ülkeye özlemi mücadelesidir. Kamu emekçileri bilmelidir ki salt ekonomik mücadele de mücadele değildir. Ekonomik mücadele demokratik mücadele ile iç içe gelişmediği sürece kalıcı olamazlar. Değerli arkadaşlarım, bugün kamu emekçileri olarak önümüzde iki yol var. Ya işimize, güvencemize göz koyanlara karşı geleceğimize sahip çıkmak Örgütlü mücadeleyi yükseltmek ya da güvencesiz, esnek, kuralsız çalışmanın gönüllü kulları olmaktır. Tabii biz tercihimizi birinci yoldan kullanan kamu emekçileri örgütlü olarak mücadeleyi yükseltmeye kararlıyız.
Başta İstanbul olmak üzere, Çorum da dahil olmak üzere gerçekleştirildi. Bir gezi ruhu oluşturuldu. Bu gezi ruhu hala yaşıyor. Bu gezi ruhu hepimizin içinde. Bu mücadelenin ruhu. Bu hepimizin ruhu. Bu zamana kadar kaç çocuk doğuracağına karışılan kadınların, kürtajın bir hak olmaktan çıkartan kadınların, eğitimde dinci, gerici, bağnaz yapılanmalara karşı yiyeceğimiz ekmekten içtiğimiz suya kadar her şeye karışan bir hükümete bir baş kaldırıydı. 3-5 ağaç meselesi değildi. Hala bunu anlamayanlar varsa bunu buradan bir kez daha tekrarlayalım. Sevgili dostlarım, bu gezi ruhunu tekrar canlandırmamız, tekrar harekete geçirmemiz lazım. Bunun için de sendikalarımıza da önemli görevler düşmekte. Hepimiz bu sendikanın birer neferiyiz. Kimse bu sendikanın babasından miras değil. Hep beraber en ücra köşedeki üyesinden genel başkanına kadar el ele, omuz omuza mücadele yükseltmekten başka çaremiz yok.
Kapitalizm gölgesini satamadığı ağacı kesiyor. Dünyadaki uygulanan neoliberal küreselleşme paketi bütün toplumlara açlığı, yoksulluğu ve eşitsizliği dayatıyor. Koskoca bir kıta Afrika'sı açlıkla boğuşuyor. Avrupa'da derinleşen kriz bütün dünyayı sarıyor. Amerika batmak üzereyken şehirler önce batıyor arkadaşlar. Gerçekten de şehirler borcunu ödeyemiyor ve iflas bayrağını çekiyor. Ve al gülüm ver gülüm siyaseti üzerine kurulan ve dünyanın birçok yöresinde sömürüyü ve açlığı pekiştiren bu neoliberal zihniyete küresel çapta yanıt verilmek durumundadır. Bizler yaşadığımız bölgelerin ve yaşadığımız coğrafyaların tanıkları olmak zorundayız. KESK arkadaşımızın da belirttiği gibi bu ülkedeki kamu çalışanlarının zincirlerini kırmıştır. TÖS'ten ve TÖBDER'den beri getirdiği mücadele geleneği devrimcileştirmiştir arkadaşlar. Bugün Türkiye'deki sendikal hareketin omurgası kırılmıştır. Ama KESK ve yanındaki diğer devrimci sendikalar, devrimci özneler yeni bir sendikal hareketin kuruluşunu ilan etmişlerdir arkadaşlar. 17 Aralık gibi çok önemli bir yolsuzluk ve rüşvet skandalı olmasına rağmen hala hükümet bu işin kökü dışarıda olarak ilan ediyor. Bu işi bir şantaj malzemesi olarak kullanıyor. Buna izin vermememiz gerekiyor. Memleketin her tarafını parsel parsel etmiş bu anlayışa karşı ve bu anlayışın inşa etmeye kalkıştığı faşizme karşı biz mücadele etmek zorundayız.